Ne?
Yeterince güçlü değil.
Bize daha fazla halat lazım.
Cihazı hızlıca elden geçirdim Max. Ama ne kadar dayanabilir bilemiyorum.
Sen kesinlikle harikasın profesör. Bitirelim şu işi Lina. Yakala. Dağı sıkıca bağlayın. Tek şansımız bu. İyice sağlamlaştırın Spike.
Tamam Max, hallederiz.
Umarım işe yarar.
Halatlar dağı tutmaya yetmeyecek. Aşağı düşeceğiz.
Beni kasabaya götür profesör. Tam dağın altına.
Dağın altına mı? Ama...
Hadi profesör.
Oh.
Aslan kuvveti benimle olsun.
Oh.
Biraz daha, biraz daha.
Profesör, dağa baksana. Şeye benzemiyor mu?
Birbirine küs ama hiç kopmamış iki kardeşe. Mutlaka ki kötülük yine kendini gösterecektir. Ama yaşam bağları arasında mucizevi bir işaret görünecek. İşte kutsal bir habercidir o gelen.
Ah. Ah. Haberci.
Haberci!
Aa, sen o sözü edilensin. Seçilmiş lider, herkesin umudu.
Ben kralım.
Ve sizler de onun sadık dostlarısınız. Geçmişte yanındaydınız. Şimdi ve sonra da olacaksınız. Sizin yolunuz kralı zamanın yıkımlarından korumak üzere çizilmiş. Kehanette de dendiği gibi tarihin kutsal sınırları ihlal edilmiş bulunuyor. Üç kristalin karanlık lordun eline geçmesine engel olmak için acilen bir şeyler yapılmayacak olunursa ortaya ölümcül sonuçlar çıkacak. Başaramazsanız dünyamız ve onunla birlikte her şey yok olacak. Sonsuza dek.
Yardım et bize Max. Sen kralımızsın.
Atalarımın yaşadığı yeri bulmak için bu hediyeyi kullanın, olur mu? Onlar size kristalleri nasıl bulacağınızı öğretirler. Birbirinize karşı daima dürüst olun ve temiz bir kalple yaklaşın. Çünkü bu hikayeye son noktayı koymayı yalnızca dürüstlük ve temiz bir kalp sağlayabilir.
Bir dakika. Peki nereden başlayacağız? Yani atalarınızı nasıl bulacağız?
Şunu kesinlikle bilin ki arayacağınız şeyi bu krallıktaki hiçbir kasabada, dağda ya da toplulukta bulamazsınız. Onlar geçmiş krallıklarda bulunuyor ve o krallık dinozorlara ait.